Kıskanç Komşu. Bir zamanlar bir köyde yoksul ama dürüst, yaşlı bir karı koca yaşardı. Bu çocuksuz karı koca çevrede çok saygı görürdü. Bu karı kocadan adamın adı Ho, kadının adı da Nona'ydı. Herkes Ho'ya amca, Nona'ya teyze derdi. Nona ile Ho'nun kapı komşusu cimri ve kıskanç bir karı kocaydı. Bu kötü komşularının da çocuğu yoktu. Bir gün Ho amca balık tutmak için ırmağa gitti. Onu elinde ağ ile gören komşusu da koştu ırmağa. Üstelik balıkları Ho amcaya bırakmamak için ağını ırmağın üst başına attı. Ertesi günde ırmağa Ho amcadan önce geldi. Bir de ne görsün? Ho amcanın ağı balık dolu. Kendi ağındaysa küçücük bir ağaç kökü var. İçi kıskançlıkla doldu. Benim ağım ırmağın üst yanındaydı. Bu balıklar benim hakkım deyip ağların içindekileri değiştirdi. Çaldığı balıklarla döndü evine. Ho amca ağında ağaç kökünü görünce üzüldü ama ne yapalım kısmet, sobada yakarız deyip evine götürdü ağaç kökünü. İyice kuruttuğu ağaç kökünü baltayla ikiye kesince içinden küçücük bir köpek yavrusu çıkmaz mı? Ho ile Nano köpeğe öyle iyi baktılar ki köpek kısa sürede normal bir köpekten de iri bir şey oldu. Ho amca onu Siro diye çağırıyordu. Bir gün Siro dile gelip "Ho amca, sırtıma bir eğer vur ve bin" dedi. Ho amca köpeğine kıyamadı. Siro ısrar edince onun dediklerini yaptı. Köpek bir at gibi üstünde taşıyıp Ho amcayı dağa götürdü. Sonra Ho amcanın yeri kazmasını istedi. Ho amca kazdığı yerde bir sürü altın buldu. Komşuları bunu öğrenince hemen köpeği alıp sırtına eğer vurdular. Karı koca ikisi birden köpeğin sırtına binip "Bizi de altın çıkacak yere götür" diye dürtüklediler hayvancağızı. Köpek yorgunluktan yere yığılınca da orayı kazdılar. Ama oradan yalnızca yılan, böcek gibi şeyler çıktı. Acımasız karı koca Siro'yu döverek öldürdüler. Ve kazdıkları yere gömüp üstüne de bir söğüt dalı diktiler. Nano teyze ile Ho amca olanları duyunca çok üzüldüler. Hemen Siro'nun öldüğü yere koştular. Onun gömüldüğü çukura dikilen ağacın büyüdüğünü görünce sevgili köpeklerinden bir anı olsun diye ağacı kesip eve götürdüler. Ho amca oturup bu ağaçtan bir havan yaptı. Bu havanla yılda bir kez yiyebildikleri pirinç pastasını yapabilmek için işe başladılar. Pirinci haşlayıp havanda dövdüler. Pirinci tencereye dökünce içinde çil çil altınlar parlamaya başlamaz mı? Karı koca birbirlerine sarılıp sevinçten ağlamaya başladılar. Bir yandan da Siro'yu anıyorlardı. Kulakları hep kirişli olan kıskanç komşular onların sesine koşup geldiler. Altınların nereden geldiğini sordular. Ho amca gerçeği söyleyince kapıp götürdüler havanı. Ama onların dövdükleri pirinç çamura dönüştü. Onlar da kızıp havanı ateşe attılar. Ho amca havanın yanmasına çok üzüldü.
Hiç olmazsa küllerinden birazını verin," dedi. Sonra külü koyduğu kutuyla eve doğru yürümeye başladı. Ah, Nano'nun yüreği nasıl dayanacak buna diye düşünüyordu. Birden bir rüzgar çıkmaz mı? Külleri kurumuş kiraz ağaçlarına, şeftali ağaçlarına savurmaz mı? Birden bütün ağaçlar çiçekleniverdi. O sırada oradan vali geçiyordu. "Amca, bu kurumuş ağaçları nasıl böyle canlandırdın? Harika!" deyip o amcayla karısına ödül verilmesini emretti. Kıskanç komşu bunu görünce ocakta kalan külleri kapıp valinin yolunun üstüne çıktı. "Bakın sayın vali, ben ağaçları nasıl çiçeklendiriyorum" deyip külleri savurdu. Küller valinin gözlerine dolmaz mı? Vali can acısıyla bağırmaya başlayınca kıskanç komşuyla karısı korkuyla kaçmaya başladı. Duyduğuma göre hala kaçıyorlarmış.